Hepinize merhaba. Bugün kanalımızı kasacağız. Yani kanalımızın profil simgesini. Kanalın profili bul ve bu kostümü bulun. O yüzden kanalımızı kasacağız. Artık bu eskisinden daha güçlü. Aksesuarı ultisine eklendi direkt, bakın. Ultiyi ayarlayabiliyorsunuz. Zaten eğer kafanızdan bir engeliniz yoksa anlamışsınızdır. Ya da Brawl Stars oynamıyorsanız, oynuyorsanız iyice beynim gitti. Allah benim de belamı versin. Ben attım. Son zamanlarda kanala biraz daha fazla şey yapacağım. Video atmaya çalışacağım. Bir de hayır derse aman neyse, onu bekleyemeyeceğim. Shorts videolarım genelde daha çok izleniyor. O yüzden Shorts'a daha fazla şey yapmaya yapmak istiyorum. Video çekmek. Ama uzun videolara da gene yükleneceğim. Ben olayım killeri de var. Yıldız oyuncu oldum. Önceden ustalık puanı veriyordu ekstra. Ama artık yıldız oyuncu olmak hiçbir işe yaramıyor. Don't mess with the ball. Don't mess with the ball. Bekleyin, bakın. Bak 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 bak. Çok güzel bir gol. Benim bok gibi bir gol. Çok güzel değil. Bu kadar da samimi. Yani gerçekleri söylüyorum. Bu da çok kötü, tamam olsun. Bu video biraz daha hızlı bitsin. Okan abime etiketleyeceğim. Okan abi çok kupam düştü demişsin. Ben sana yardım ederim. Ama tabii ki istiyorsan sana bağlı. Sen sonuçta başkansın. Sen karar vereceksin. Yeğenin hesabında kupa düşmüşsün galiba. Onun hesabından yazdın ya. Elif çok kafam kafamı bozdun be, benim.
Mesela Elif'i düşünürken yedim bu golü. Elif'ti galiba <laughs> değil mi? Kafam şaşırdı. Kafam şaşırdı, nasıl bir cümle. Ha, bu maçı kaybettik. Zaten bizim Dynamike onlardan da bot. Bekle bir deneyim gene de kazanmayı. Ben ilk başta şeyle vurdum. Niye ulti gitti sadece? Allah'ım bu oyun arada kafayı yediriyor bana. Bekleyin, baskın geliyor. Okan abi bekle. İyi baskını atlattık, gelmediler. Baskın zannettim bir an. Duvarı kırdım, hadi gel. Oo, o da kafayı kırmış. Lan top nerede? Topu niye göstermiyorsunuz? Oh, son anda. Yardır bul. Al, hay Allah'ım be. At şunu anasını. En iyi randomlar böyle oldu. İlk video kısa olacak dedik. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Namazlarınızı kılmayı unutmayın. Overtime. Good. Ne cute lan. Uh, Ronaldo. Victory. Hadi biraz daha hızlı. Daha videonun sonunda hediyeleri de alacağım. Oo, daha çok işim var. Okan abi seviyorum seni. Biraz cringe tepkilerim var. Abi bu arada kulüpte kavga çıktı. Emo en son ayrı gördü. Alperen abi birini attı kulüpten. Kedullah'ı. Ama sen gördün mü bilmem. Belki görmüşsündür. Bakın bak abi bak senin için. Senin göreceğin bile belli değil belki abi ama. Olsun gene de yapalım. Böyle şeyler. Kıyak geçelim.
Abi demiştin ya o tekrar görevini yapmayacağım diye. İki kere biriyle tekrar ver, iki kere başka biriyle tekrar verip yapabilirdin öyle. On kere aynı kişiyle yapmak zorunda değilsin. Yayında öyle bir şey demiştin. Dal dal dal. Buldozer. Bulla Bulgaristan'a sıralamaya girdim. Artık ben bir bulum. Kendim de bulum. Abi bu arada teşekkür ediyorum, bana çok iyi oynuyorsun demiştin. O ne sesi lan? Telefondan bir ses geldi. Tut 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 tut. Bu sivrisinekler de yediler her yerime be. Nita ölmeyecek. Abi sana Discord'dan bir video atsam olur mu? İzin, iznin var mı? Ne dersin? Benim için önemli bir video atacağım ama oyunla alakalı. Benim başıma gelmiş bir olay. Çok gitti. Fren patladı, fren patladı. Telefona da bildirim geliyor. İki telefonla, üç telefonla video çekmeye çalışıyorum. Şunu tut. Al bunu. Bula hastayım. En yüksek kupalı karakterim oydu zaten. bin yüz kupa. O nasıl isimse tamam arkadaş olursun. Abine bu kadar saygımı gösteriyorsun. Vay be. Benim kendimi övme şeklim.
Bugün bayağı bir ego kastım valla. Emo da çok iyisin dedi. Yusuf nasıl bu kadar iyisin diye. Ben kendi egomu kastım bugün, bugünlük. Geri zekalı. <laughs> Harbi ya. Sen ne yapıyorsun orada? Duvardan geçmeye mi çalışıyorsun? Gel. Frank gel. Bana benziyor. Abi bak, arkadaşlarımı dün, geçen günden beri bir arkadaşımı şey yapmaya çalışıyorum. Abone yapmaya çalışıyorum. İşim var demişti. İş kaç gündür <laughs> bitmedi valla. Allah istemeden dislike attım. Of of abi gördün mü? Hay anasını çalamadım be. Biraz da size. Halil. Halil. İzleyecek mi lan videoyu? İzleyip izlemediğini buradan anlayacağım. İzlemezsen seni delik deşik edeceğim. Halil, bu videoyu izlediysen aşağı elli iki yaz. Niye elli iki ben de bilmiyorum. Aslında biliyorum ama söylemek istemiyorum. Azıcık düşünsün. Ne ara gol lan? Leon, Prime, Willow, Milo, tüm karakterler var oynadıkları karakter dışında. Biri Leon, biri Willow yazmış ismine. Ne alaka? Oh my God, life. E мамка ти дай бе, El Primo педерас ли си, какво правиш там? Е, майка ти, на майка ти ли удариш топката? И аз съм педерас вече, бе. Abi anlayama diye böyle konuştum. Halil, anladıysan yorumlara sakın yazma. Türkçesini. Kürtçesini yazabilirsin ama. Türkçe olmasın da ne olursa olsun.
Hayır, şimdi değil. Hoppa. Halil'e bir mesaj yollayacağım. Bundan var mı acaba onda? Ben hatırlamıyorum <coughs> onda olduğunu. Bu ama öyle normal şey değil. Yarışma. Yarışma şeyi bu. O anlamaz. Değil mi lan Halil? Ben Allahu Ekber. Bekle. Halil, sende bundan var mı lan? Ha, var mı? Var mı? Bekle. Kendimi göstermeden kapatayım. Hazır. Şimdi geldik Zulüm Zat dediği yere, bunları açacağız. Bir şey çıkmayacak biliyorum. Tamam tamam. Anladım ben. Bekleyin, baskın. Baba. Babaannemden baskın yedim. Şimdi hediyeleri açalım bakalım artık. Rare. Rare. Süper Ender. Altın. Hadi bakalım. Zart dediği yer. <coughs> Barley. Bin altın. Rastgele. Gizemli. Hiç beklemezdim. Shade. Shade iyidir. Bir sonraki video onu kasacağım. Benden bu kadardı. İnşallah eğlenmişsinizdir. Allah'a emanet. Bay bayın.